Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir limonlu kek yapacağım ama rengi sapsarı olacak. Bunun sarılığını da şu gördüğünüz zerdeçalla vereceğim. Öncelikle 3 yumurta, 1,5 bardak şeker, bir güzel çırptım. Bakın böyle açık mayonez kıvamına geldi. Sonra bir bardak sıvı yağ, 1,5 bardağa yakın süt koydum. Şimdi de limonlu kekimize sarılık verecek olan zerdeçal. Acayip yakışıyor. Bakın bu kek sapsarı olacak. Bir tatlı kaşığı kadar koydum. Bakın bu şekilde. Rengi sapsarı. Hatta azıcık daha koyalım. Rengi daha sarı olsun. 2 çay kaşığı kadar bile koyabilirsiniz. Tadını kesinlikle etkilemiyor. Bakın gördünüz mü? Biraz da limon kabuğu rendeledim içine. Şöyle az bir şey daha atayım. Şurada tabakta kalmış. Bu şekilde. Sonra böyle kabartma tozu vanilyayı koyarak şu gösterdiğim bardakta 2 su bardağı un koydum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Böyle eli eli yaparsanız kekiniz çok güzel kabaracaktır. Şimdi kekimin ben yarısını kakao koymak istedim. Yarısı böyle renk versin diye. Yarısı kakaolu, yarısını da şöyle bir kaşığa yakın. Tam bir kaşık değil, dolu dolu ama şöyle karıştırayım. Bakın. Bakalım kakaosu az gelirse çok az daha ilave edeceğim. Ben böyle bir kalıpta 2 tane kek yapıyorum bazen. Çok güzel oluyor. Bakın çok hoş olacak. Rengine bayılacaksınız. Yani diyeceksiniz ki bunun içine gıda boyası mı kullandın? Kesinlikle gıda boyası değil. Bildiğiniz zerdeçal. Hiç ne tadını bozacak ama rengini muhteşem yapıyor. Sapsarı bir limonlu kakaolu bir kek yapıyorum ben size şu an. Şu an bir yemek kaşığına yakın kakao koydum. Şimdi bakın şu şekilde aktarıyorum ben. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle karıştıra karıştıra. Muhteşem oluyor. Şimdi biraz da ceviz attım. Yani ben iki çay kaşığına yakın zerdeçal koydum. Ölçülerini de size alta yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Piştikten sonraki haline inanamayacaksınız. Bakın şu an bile rengi oldukça sarı ve gıda boyası kullanmadan yapıyorum bu işi. Bu zerdeçalı böyle başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Kekimizi 170 derecelik fırında yağladık. Ay. Merhaba arkadaşlar, şu an kekimiz fırından çıktı. Gördüğünüz üzere sizin için kalıptan çıkaracağım şimdi birazdan. Arkadaşlar kekimiz efsane oldu sizin için. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle ışıktan da göstereyim. Gayet güzel oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun.